Siz geleceği görebiliyor musunuz? Simpsonlar görüyor. Hadi bu ilgi çekici tahminlere yakından bakalım. iki bin yılında yayınlanan bir bölümde Lisa Simpson, Trump'tan sonra başkan oldum ve ülkeyi büyük bir borç içinde devraldım diyordu. on altı yıl sonra Donald Trump gerçekten A B D başkanı oldu. Bu sahnenin gerçek olması izleyicileri hayrete düşürmüştü. bin dokuz yüz doksan beşte Lisa'nın nişanlısı kolundaki saatle konuşuyordu. O dönemde bu tamamen bir hayaldi ama iki bin on dörtte akıllı saatler hayatımıza girdi. iki bin on altıda ise Bay Burns'ü V R gözlükle dijital bir dünyada dolaşırken gördük. iki bin yirmi dörtte Apple Vision Pro tanıtıldı. bin dokuz yüz doksan sekizde Homer tahtaya bir matematik denklemi yazmıştı. Yıllar sonra bilim insanları bu denklemin Higgs bozonunun kütlesiyle birebir örtüştüğünü fark etti. Böyle bir tesadüf bilim dünyasını şaşkına uğrattı. bin dokuz yüz doksan üçte bir bölümde Osaka gribi Springfield'ı etkisi altına aldı. Karantina sahneleri, market kuyrukları tıpkı Covid on dokuz pandemisi gibiydi. Görünen o ki Simpsonlar resmen bir pandemiyi öngörmüşler. bin dokuz yüz doksan sekizde bir sahnede bir gün Disney Fox'u satın alacak dediler ve iki bin on dokuzda bu birleşme gerçekleşti. Muhtemelen o zamanlar iki şirketin de bundan haberi yoktu. Sizce Simpsonlar geleceği tahmin mi ediyor? Yoksa bunların hepsi birer tesadüf mü? Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.